Merhabalar, ben anneme geldim. Tanem biliyorsunuz burada kalmıştı. <laughs> İkide bir beni arıyor, anne gel özledim diye.
Niye hastaneye geldi?
Merhaba. Neden? Ay tut bakayım, bacağım çok acıyor kızım.
Kırla.
Çok mu ağır? Selam. Ben geldim.
Selam, hoş geldin.
Hoş bulduk. Oo.
Biz burada neler yapıyoruz?
Anne bak bir tanesi burada.
Neler yap?
Wow, o neyle? O sade mi?
Şimdi onu alacağım.
Yok. Onu buna koyacağız.
Şey koyacağım. Hayır.
Ha, üzerine sonradan ekleyeceksin.
He.
Hmm.
Biraz pişireyim.
Wow. Ay ne güzel koktu.
Anne hadi sen benim hikayeme bak.
Tamam, getir bakayım hikayeni. Bakayım.
Aa, bunu kabarmasın diye şey yapacağız.
Anne nasıl olmuş bak, kızın hayali.
Wow.
Otur.
Hikayene bakalım, gel. Gel bakayım.
Bunu ne yaptım ben ya?
Ay, dur kızım, bacağım çok acıyor. Niye bilmiyorum.
Ha. Bak böyle bir resim var.
Ay.
Ay.
Açılır kapanır da yapmış. Aferin benim kızıma.
Şimdi hepsini oku.
Wow, bayağı uzun yapmışsın.
Öyle olacak çünkü. Hepsini.
Ay benim kızım, bakar mısınız? Kendi ee, düşüncesini
Yani hayalim.
kağıda, evet hayalini kağıda döktü.
Hayalimiz.
Bu şekilde bir yarışma var. Tanem de bayağı bir yazmış maşallah. Ben hiç kesinlikle yapamıyorum. Böyle bir yeteneğim yok.
Hadi oku bakayım hepsini.
Şimdi okuyacağım. Esra Sultan'ın ellerinden harika görünüyor.
Ben bunu yemem çünkü zeytinli benim orada var. Gel bak çek. Bu benimki.
Esra Sultan haydi.
Geliyorum.
Aşko.
Onda biber de var, köy biberi de var bunun içinde.
Ee, şimdi çıktık biz. Çocuk gönlü yapacağız biraz.
Tatlı. Yok benim saçım bozulmuş. Ha, tamam.
Çok perişan bir haldeyim. <laughs>
Belli işte. Ama benim sadece botum kötü.
Hiçbir şey yapasım yoktu bugün. Hiçbir şey yapmadım.
Kesin mi? Benim sadece botum kötü. Kesin mi?
Bir de çok altına yaptı.
Yedek bıraksana anneni.
Kız var var olmaz mı?
Biz gidiyoruz oyun parkına.
Dünden beri altına yaptı. Bu üşüdü mü ne yaptı?
Arkadaşlar ilk
Hmm.
Dün gece iki üç defa yaptı altına.
arkadaşlar bizi arkadaşlar biz ilk sinema diye
<laughs>
Bu kaldı gene.
anlaştık. Ama sonra e, dedim ki e, Muhammedler de ablanın parkına gideyim dedim.
Var olmaz mı yedek?
E, Bahar ablam beni ne e, sekiz gün sonra sinemaya götürdü.
Hı. Sekiz gün sonra.
Evet, şimdi neye gidiyoruz?
<laughs>
Oyun parkına değil mi?
Evet.
Yavaş yavaş araba. Hadi hızlı gidin bakayım. Geç, geç, geç. Şimdi oyun parkına gidiyoruz.
Evet, Moana. Benimkiler oynuyorlar orada. Hayır. Amca çık çık amca. Tam elime aldım telefonu. Önüme geçtiler. Şu tarafta oynuyorlar bizimkiler.
Evet, böyle konulara benim çocuklarım da üzülüyorlar ama ben böyle konulara onları karıştırmak istemiyorum. Bu konu benim konum. Hiçbirini karıştırmak istemiyorum.
Oldu bebeğim.
SEVİLCAN bir yazı yazmıştı, o yazıyı da kaldırttırdım. Ben istedim kaldırmasını. Bu benim sorunum dedim.
Görüyor musun? Gün yetmiyor ya.
Hı?
Gün yetmiyor.
Gün çok kısa.
Ben evde olduğum zaman da zamanın nasıl geçtiğini hiç anlamış değilim.
Dışarıda olduğun zaman nasıl geçeyim?
Dışarıda da birdenbire geçiyor. <laughs>
<laughs> Şey şey. Kış günü, kış günü. O yüzden. O yüzden. Kendine çok önünü kapat kızım. Dışarı çok soğuktur.
Evet. Öpeyim.
Kendine çok iyi bak yavrum.
Sen de. Seni seviyorum.
Ben de gidiyorum.
Hadi görüşürüz. <laughs> Hadi. Evet, şimdi annemlerden çıktık yine. Şöyle bir saatlik abimlere uğrayacağım. Bir çay ya da bir kahve içer. Eve geçerim. <laughs> Ben de size kamera arkası yapıyorum.
Tanem yaptıklarını gösteriyor.
<laughs>
Ben de çayımı gösteriyorum. Meryem diyor ki abla senin yedi yirmi dörtü çayın bitmiyor mu diyor. Yok bitmiyor.
Tanemin tamamen hayal gücü.
Ay pardon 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 pardon.
Bakar mısınız?
Sen benim yengem olacaksın. Çok.
Başladı tanem, yine çenesi açıldı. <laughs>
Evet, iki hamarat hatunlar iş başında.
Biraz şey yap kızım, çok çok bol mu yapıyorsun?
Arkadaşlar bakın ben de.
Şöyle bak, şöyle şöyle.
Ben de bulaşık atacağım, bu tarafa geçtim.
Şöyle şöyle.
Dedim ki SEVİLCAN geç başına,
Anne dur.
Ben evet tamam, şimdi yap.
pastacılığın hakkını ver dedim.
<laughs> Ben de pastacılığın hakkını veriyorum.
Ben pasta akıllı değil miyim?
Sen de pastacı kızısın.
Tanem de öyle. Evet.
Hı. Pastanın, pastacının e, kızıyım.
Evet.
Bu, bu her şey oldu. Ressam, e, pastacı, dövmeci, üç şey.
Çok güzel bir anne.
Evet.
Değil mi?
Anne ben de yoğurayım, ne olur.
Aşkım ben, ben açayım, sen öyle koy.
Anne anne.
Sen onları koyarsın. Öyle bastırma ama.
Aa, aa, şöyle mi?
Dur. Ama bak dağıldı, gördün mü?
Ben de bulaşıklara geçeyim.
Gördün mü? Onun dağılmaması için.
Onlar anne kız orada anlaşsınlar.
Dur dur, ayağımı bastırma. Ayağım kötü. Yengesi kızıma bir görev verdi.
Evet, bunları diziyoruz.
Sevilcan, benim küçük şeyim yoktu. Şununla üstüne böyle gezdirsek
Pudra şekeri koy.
Tamam, olur olur, niye olmasın?
olur mu? Diğer çay şeyinden yok çünkü.
Hı hı, tabii tabii olur.
Küçükten. Ben de burada gelebilirsin. Kollarını örttüm.
Tamam, geldim.
Ne yapıyorum?
Yasemin.
Eniştem kıyma getirmiş. Yarına pide için hazırlık.
Evet, pideler Yasemin'den.
Evet. Arkadaşlar burada bana e, böyle pizza tadı gelecek bir şey oluyor.
Evet, pide pizzalı gibi olacak değil mi?
Ha ne? Evet.
Evet, açık pizza gibi şey
Evet.
Ama bir şey diyeceğim.
yani açık pide gibi olacak.
Kıyma falan koymayacağız.
Yok, sadece sosis, sucuk, kaşar.
Olur. Tamam.
Tamam. Oh, ne kadar.
Şey Sevilcan, benim
O çok iyi.
Evet.
tarifimde yedi bardak un var.
Hı hı.
yedi sekiz tane pide çıkıyor.
Bir şey diyeceğim.
Ben onu çift yapayım mı? Yetmezse yedi pide.
Yasemin yenge.
Erkan ortalama iki tane yer diye düşünüyorum.
Yenge.
Ben yine de çift yapayım da kalırsa da bir şey yaparız sonra artık.
Yenge. Yenge. O pizza oluyor yani.
Efendim canım.
Ben onun üstüne ketçap mayonez sıkabilir miyim?
Evet, tabii ki sıkabilirsin.
Tamam. Zaten o pizza oluyor.
Evet.
Tamam.
Belki pizzadan daha çok seveceksin.
Görevini tamamladın mı?
Ne?
Ah, gel şunu da yapalım.
Ne? Ha dökmeyi.
Hı hı.
Şöyle yapacağım.
Ay.
Anne ben yapacağım ama.
Şimdi ben şu sehpaları da alayım.
Şöyle şöyle şöyle. Ne?
Ev süpürmeye başladı ya.
Oo, çok gidiyor. Yavaş yavaş, çok çok gidiyor. Yavaş yavaş vur, yavaş yavaş. Evet, aferin, bak olmaya başladı. Yavaş yavaş vur. Evet. Şimdi oldu. Başarılı.
Ha, çöpü balkona götürmüştük, unuttuk.
<clears throat> Anne hepsini döktün.
Biraz geniş, evet biraz geniş olduğu için. Şöyle şöyle yapalım yavaş yavaş.
Çaydanlıklarda hep süzecek var ya, o hiç aklıma gelmiyor yani açıkçası. Bir alayım da evde dursun diye.
Anne bu taraf.
Kız <laughs> çok gidiyor.
Kalan sağlar bizim. Giden gitsin.
Evet.
Oo.
Tanem zaten tanem, tanemi kaldı onlar. Ama orada değil. Bunları dizdikten sonra. Şimdi dizelim bunları.
Biz de küçükken lokumun dibindeki o tozları yemeyi çok seviyorduk.
Hadi bizim.
Onlar önceden pudra şekeriydi. Sonradan nişastaya çevirdiler. Daha yenmiyor.
Evet.
Tanem şimdi diziyor. Şimdi yiyebilirsin, evet. Tanem anneme.
En vefasızı sensin. Gönlümün şu hırsızı sensin. Geldim kanayan yaralar gelsin. Geldi bu ağlayan yaşlar girsin. Siyah saçlarına kurban oldum. Tatlı sözlerine hayran oldum. Benim kaşlarına yar oldum. Bittim tükendim, ben de yoruldum. Siyah saçlarına kurban oldum.